<laughs> Herkese günaydın. Bu filtreler var ya, dehşet bir şey. İnsan kendi yüzünü görmekten hoşlanmayacak. Baksana yine prenses gibi oldum. Harika. <laughs> Herkese tekrar günaydın. Sabah saatlerinde ayın Mars'a yaptığı olumlu açıyla birlikte kendimizdeki özgüven tavan yapacak diyebilirim. Aynı biraz önce benim <laughs> söylediklerim gibi düşünebilirsiniz. Çünkü neden? Ay Aslan Burcu'nda. Cesaret verici işlere kalkışmak, kendimizi göstermek, ortaya koymak, pohpohlanmak, bütün dikkatleri üzerimize çekmek için harika bir zaman diyebilirim. Spor yapmak için, efor sarf etmek için de e, kendinizi böyle dışarı atabilirsiniz. Sabah sporu yapanlar bilhassa kalori, kalori daha fazla yakacaklardır. E, on sekiz otuz üçten sonra ayın ay düğümlerine, yani kadersel ay düğümlerine yaptığı olumlu açıyla birlikte kendimize olan harcamalarımız, giyim, kuşam, saç bakımları vesaire gibi durumlar karşısında biraz bütçemizi aşabiliriz. Yalnız kendimizdeki cesaret, özgüven ve burnumuzdan kıl aldırmadığımız zamanlarda da aman boş ver deyip onun üzerine gidebiliriz. Yani gökyüzü bizi bu anlamda destekliyor olacak. Kendinize inanın, ne yapmak istiyorsanız ona yapın. Kimseden de çekinmeyin ve korkmayın. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>